Evet, merhaba çocuklar, başlıyoruz. Birinci soru, beş katı doksan beş olan sayının on altı fazlası kaçtır? Bir tane sayı varmış. Bu sayının beş katı doksan beşmiş. E, çarpma işleminde bilinmeyeni bulurken ne yapıyorduk? Bölme yapıyorduk. doksan beşi beşe böleceğiz. dokuzda beş bir kere var. bir kere beş, beş çıkarttım. dört kaldı. dörtte beş yoktur. Yoktur. kırk beşte beş dokuz kere var. dokuz kere beş kırk beş çıkardım sıfır. Demek ki bilmediğimiz bu sayı on dokuzmuş. Bize bunun on altı fazlasını sorduğu için toplama yapıyoruz. dokuz altı daha on beşin beşi elde var bir. bir bir daha iki, bir de elde üç. Cevap otuz beş. Bir bölme işleminde bölen altı. Hemen çizgimi yapıyorum. Bölen bu taraftaydı altı. Bölüm on ise bölünen en fazla kaç olabilir diye sormuş. Şimdi bize kalanı vermemiş ama ben size ne öğretmiştim? Kalan buradaki bölenden daha fazla olamaz. Eğer fazla olursa bölmeye devam ederiz. O zaman en fazla dediğine göre hemen bunun bir küçüğünü alırım. Buraya beş yapabilirim. Biz bölüneni nasıl buluyorduk? Bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyorduk. O zaman altı çarpı on eşittir altmış. beşi de toplarsam ne olur cevabımız? altmış beş. Geldim üçüncü soruya. otuz iki bölü dört A, yirmi sekiz bölü yedi B. A bölü B işleminin sonucunu sormuş. Önce otuz ikiyi dörde böleceğim. otuz iki bölü dört. üçte dört yok. otuz ikide dört. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Kaçmış? sekiz. Demek ki A eşittir sekiz. yirmi sekizi de yediye böldüğüm zaman bölmeme gerek yok. Çünkü o ikide yedi olmadığı için onu da sayacağız. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, dört. A bölü B demiş. Yani sekizi dörde bölersem cevabımız iki. İki basamaklı en büyük çift sayı. İki basamaklı en büyük çift sayı doksan sekizdir. beşe bölersek bölüm ile kalanın çarpımını sormuş bize. beşe bölelim. dokuzda beş bir kere var. bir kere beş beş. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. dörtte beş yoktur. sekizi aşağıya indi-, aşağı indirdim. kırk sekizde beş dokuz kere var. dokuz kere beş kırk beş çıkarttım, üç kaldı. Demiş ki bölüm. Bölüm neydi? on dokuz. Kalan. Kalan üç. Bunun çarpımını sormuş. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. bir kere üç üç. iki daha beş. üç A sınıfındaki otuz altı, otuz altı öğrenci eşit sayıda altı grup oluşturarak ders çalışıyorlar. otuz altı öğrenci altı tane grup oluşturmuş. iki grupta kaç öğrenci var diye sormuş. Şimdi ben altıya bölersem bir grubu bulurum. otuz altıda altı, altı kere var. altı kere altı, otuz altı çıkardım sıfır. Bir grupta altı kişi varsa iki grupta on iki kişi olur.
Fatma teyze her birinde kırk beş dilim olan iki tepsi börek yapıyor. Börekleri on tabağa eşit olarak paylaştırıyor. Şimdi bir tane tepside kırk beş tane dilim varmış ama bu iki tepsi yapmış. O zaman ne olur? doksan dilim olur. Börekleri on tabağa eşit olarak bölüştürüyorsa doksanı ona bölersem cevabımız ne olur? dokuz. Dedemin yaşı benim yaşımın yedi katından dört fazladır. Şimdi dedemin yaşını bulalım önce. Ee, benim yaşımı demiş önce, pardon. Dedem altmış yedi yaşında. Dedem altmış yedi yaşındaymış. Benim yaşımı bulacağız. Dedemin yaşı benim yaşımın yedi katı dediğine göre yani yedi çarpı kutu bir de dört fazla demiş. Artı dört dedemin yaşı oluyor. altmış yedi. Biz kutuyu arıyoruz. Benim yaşım kaçtır demişti. Benim yaşıma kutu demiştim. O zaman önce şu şekilde yapacağız. Önce kutuyla yediyi çarptığına göre biz çarpmanın tersini nasıl biliyorduk? Bölme diye biliyorduk. Ee, toplamanın tersi de neydi? Çıkartmaydı. Önce çıkartmayı yapalım. O artı dört karşıya eksi dört olarak geçiyordu. O zaman altmış yediden dört çıkarsa altmış üç kalır. Kaldı geriye şu kısım. Benim yaşım çarpı yedi. E, çarpmanın tersi neydi? Bölmeydi. O zaman ne yapıyorum hemen? altmış üçü yediye bölüyorum. altıda yedi yoktur. altmış üçte yedi sayacağız. dokuz kere var. dokuz kere yedi altmış üç, çıkarttım sıfır. Demek ki ben dokuz yaşındayım. Yarısı yirmi altı olan sayının altıya bölümünden kalan kaçtır? Yarısı yirmi altı ise sayının tamamını bulalım. yirmi altı ile ikiyi çarpacağım. iki kere altı on iki, elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde beş, elli iki. Bunun altıya bölümünü sormuş. beşte altı yoktur. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört geçtiği için kırk sekizde kalıyoruz. sekiz kere var. sekiz keresi kırk sekiz, elli ikiden kırk sekiz çıktığı zaman dört kalır. Cevabımız dört. Bir sayının beş katının üç fazlası. Bir sayının beş katının üç fazlası yetmiş sekiz ise on dört fazlasını sormuş. Ama ben önce buradan o bir sayıyı bir bulmam lazım. Ne demiştim? Artı üç e, tersine doğru gittiğim zaman ne olurdu? Eksi üç olurdu. Ne oldu burası? yetmiş beş. O zaman bir sayıyla beşi çarpıp yetmiş beş bulmuş. Yine tersten gidiyorum. Bu sayıyı bulmak için bölme yapacağım. Çarpmanın tersi bölmeydi. yetmiş beşi beşe böldüm. yedide beş bir kere var. bir kere beş beş. Çıkarttım yirmi beş. yirmi beşte beş beş kere var. beş kere beş yirmi beş. Demek ki bu sayı on beşmiş. on dört fazlasını sormuş bize. on dört fazlası da on dokuz. yirmi dokuz, özür dilerim.
Efe seksen dört sayfalık bir kitabı her gün eşit sayfa okuyarak bir haftada bitirmek istiyormuş. Kitap seksen dört sayfa, bir hafta yedi gün. Bakalım bir günde kaç sayfa okuyor? sekizde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi çıkarttım bir kaldı. birde yedi yok. on dörtte yedi iki kere iki kere yedi on dört çıkarttım sıfır kaldı. iki günü kaç sayfa kitap okuyor demiş. iki ile çarpacağım. Cevabımız yirmi dört. Her gün kumbarasına altı lira atan bir öğrencinin kumbarasında kaç gün sonra altmış lira olur demiş. altı ile şimdi altı lira atıyor. Kaç gün attığını bilmiyorum ama en sonunda altmış lirası oluyor. Yine bölme. Biz bölmede verilmeyeni bulurken, çarpmada verilmeyeni bulurken ne yapıyorduk? Bölme yapıyorduk. O zaman altmışı altıya bölersem cevabımız ne olur? on. Bunu size daha önce çok söylemiştim, çok öğretmiştim. Bölüneni bulma. Demiş ki A sayısını bulmak için ne yapılır? Bölüneni bulurken bölenle bölümü çarpıp kalanı topluyordum. Yani A'yı bulmak için B çarpı C artı E. Bu kadar. Ayrıca şuradan da baktığımız zaman A ile burada bir çıkartma işlemi var. Burayı hiç görmeyin. Normal çıkartma. A eşittir D artı E. Bu kadar. on üçüncü soru. on katı yetmiş olan sayının altı katı demiş. Bir sayı var. Bunun on katı yetmiş mi? Zaten çok belli oluyor. Demek ki bu kutu yedi. Demiş ki bunun altı katı kaçtır? altı kere yedi kırk iki. Bir fırıncı seksen tane simidi on poşete eşit sayıda koyarak satıyormuş. seksen simit var. on poşete koyarsa sıfırları görmezsem cevabım sekiz. Demiş ki iki poşet simit alan bir kişi bir poşette sekiz tane var. iki poşet almış, on altı tane simit almış olur. Bu kadar.